13 Aralık 2024 Cuma günü, Brüksel'de FGTB, CSC ve CGSLB işçi sendikaları, Avrupa'nın kemer sıkma politikalarına ve Belçika'daki hükümet kurma müzakerelerindeki tıkanıklığa karşı ortak bir eylem düzenleyecek. Gösteri, saat 10.30'da Brüksel Adalet Sarayı'nın önünde bulunan Place Poelaert'te başlayacak. Sendikalar, bu eylemin, Avrupa genelindeki kemer sıkma politikalarına tepki ve dayanışma gösterisi olarak planlandığını duyurdu. Aynı zamanda Belçika'daki hükümet kurma müzakerelerinde yaşanan tıkanıklığa da dikkat çekilecek. Eyleme katılacak işçilerin, izinli sayılacakları ancak işveren tarafından ücretlerinin ödenmeyeceği belirtildi. Katılımcılar, maaş kaybına uğrayacakları için bağlı oldukları sendikaların grev ücretinden faydalanabilecek. 13 Aralık'taki bu eylem, özellikle toplu ulaşım gibi bazı hizmetlerde aksamalara yol açabileceği öngörülüyor. Sendikalar, greve katılımın, demokratik hakların kullanımı ve dayanışma açısından önemli bir adım olduğunu vurguluyor.